Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben bayağı böyle bir yamuk duruyorum. Şöyle düzeleyim. Şimdi öncelikle lenf dolaşım ve bağışıklık sistemi, yani dolaşım sisteminin 3. testiyle devam ediyoruz. Sorumuzda diyor ki lenf ve kan dolaşımında etkili olan bazı yapılar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Dolaşım sisteminde görev alan yapılara bakalım. İşte kalp verilmiş, damarlar, lenf sıvısı ve lenf düğümleri. Bilgilere bakarak hangilerine ulaşılabilir? Kan ve lenf dolaşımında ortak damarlar bulunabilir. Kesinlikle, hatta bu damarlardan biri lenf, işte kılcal damar, biri de toplar damar olarak karşımıza çıkıyor genel manada. Devam ediyoruz. Lenf sisteminde özel yapılar bulunabilir. Evet, bulunabilir. Lenf düğümleri özeldir arkadaşlar. Kalp hem kan hem de lenfin hareketini doğrudan sağlar. Hayır, lenf sisteminde kalbin herhangi bir etkisi bulunmamaktadır. Yani lenf sıvısı kalp dışında hareket etmektedir. Cevabımız 1 ve 2, yani C seçeneği olacaktır. İkinci sorumla devam ediyorum sevgili arkadaşlar. İkinci soruda da diyor ki yukarıda verilen duyu organı faaliyetlerinden hangilerini yaparak vücudumuzun savunma sistemine yardımcı olur? Şimdi öncelikle epidermis diye gösterdiği yer sevgili arkadaşlar üst deridir ve dermis olarak nitelendirdiği yer ise alt deri olarak karşımıza çıkar. Hangileri savunma sistemine yardımcı olur diyor. Bakalım şimdi, salgıladığı yağ asitleriyle bazı bakterilerin vücuda girişini engeller. Bu savunma sistemine etkilidir. Hatta savunmanın birinci hattındadır sevgili arkadaşlar. Lenfosit üretir. Hayır, lenfosit üretme kısmı arkadaşlar başka yerlere ait. Mesela kemik iliği örnek olarak verilebilir. Lizozim salgılar. Lizozim salgılayabilmesi için de arkadaşlar bir hücre olması lazım ama burası biz yapıdan bahsediyoruz. O yüzden cevap 1, yalnızca 1, yani A seçeneği olacaktır. Vücudumuzda bulunan bazı yapılar lenfoid yapılardandır. Aşağıdakilerden hangisi lenfoid bir yapı olarak kabul edilemez? Lenfoid bir yapı olarak kabul edilemeyecek yer arkadaşlar neresidir biliyor musunuz? Hemen bakıyorum. Kalp arkadaşlar lenfoid bir yapı olarak kabul edilemez. Çünkü kalp kan dolaşımına ait bir organdır. Dördüncü sorumuzda diyor ki hastalık yapıcı virüs, bakteri gibi mikroorganizmalar nedir arkadaşlar? Tabii ki de patojendir. Cevap A olacak. Mikroorganizmalar yukarıdaki özgül bağışıklık içinde yukarıdakiler değerlendirilmiştir. Bakın B lenfositleri verilmiş, antikor verilmiş ve plazma hücreleri verilmiş. Hangileri olarak değerlendirilir diyor. Şimdi arkadaşlar burada bakacak olursak özgül bağışıklık dediğimiz kısım savunmanın 3. hattıdır. Ve B lenfositleri, hatta yanına L, B, T lenfositlerini de yazabilirsiniz. Plazma hücrelerini de yazabilirsiniz. Antikoru da yazabilirsiniz. Şu gördüklerinizin hepsi özgül bağışıklık, yani savunmanın 3. hattında kazanılmış bağışıklık kısmında bulunmaktadır. Cevabımız E seçeneği olacaktır.
6. soruyla devam ediyorum. Diyor ki yukarıda verilen bağışıklık grafiği ile ilgili hangileri doğrudur? K antijenle ilk karşılaşmadır. Evet, K antijeni ile ilk karşılaşmadır burası. B birincil bağışıklık tepkisidir. Kime? K'ya karşı birinci bağışıklık tepkisidir. Doğru. L antikorla ilk karşılaşmadır. Arkadaşlar L antikorla ilk karşılaşmadır diyor. Şimdi burada benim için şu kısım çok önemli. L antikor değil, L antijendir arkadaşlar. O yüzden 3. öncülüm doğru değil. Devam ediyorum. Y aşı uygulamasının yapıldığı zamandır. Hayır arkadaşlar, Y L'ye ilk cevap olarak yapılan etkinliktir. Y işte ilk antikor üretimidir. Birincil yanıt olarak geçer. L'nin birincil yanıtı olarak geçer. Cevap 1 ve 2 yani D seçeneği olacaktır. 7. soruyla devam ediyorum. Lenf dolaşımı ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Lenf sıvısında hemoglobin ve alyuvar bulunmaz. Doğru. Lenf dolaşımında lenf atar damarı en yüksek basıncı sahiptir. Yanlış. Neden? Lenf sisteminde atar damar yok. Lenf sisteminde sadece ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Kılcal damar ve toplar damar var. Atar damar bulunmuyor lenf sisteminde. Lenf toplarlarında kanın hareketini sağlayan tek yönlü kapakçıklar bulunur. İşte bu doğru. Lenf sıvısının hareketi kana göre yavaştır. Evet doğru. Lenf kılcal damarlarının bir ucu kapalı, diğer ucu ise toplar damara bağlıdır. Bu da yine doğru. Evet arkadaşlar 8. soruyla devam ediyoruz. 8. soruda diyor ki hücrelerden hangileri kazanılmış bağışıklıkta etkilidir? Bakalım doğal katil hücreleri arkadaşlar kazanılmış bağışıklıkta değil, zaten savunmanın ikinci hattında bulunmaktadır. Mukus da yine öyle. T lenfositleri var sevgili arkadaşlar. B lenfositleri var. Fagositik hücreler de yine savunmanın ikinci hattındadır. Bu arada mukus savunmanın birinci hattıdır. Yanlış yazdım onu. Cevabımız C ve D, yani C seçeneği olacak. 9. soruyu siz göremiyorsunuz. Neden? Şöyle küçültsem görüyorsunuz. Tamam, şöyle dursun. Diyor ki bağışıklık sisteminde yapay bağışıklık demiş. İşte pasif bağışıklık, aktif bağışıklık. Öncelikle yapay bağışıklığın olduğu yere bakın. Aşıyı vermiş. O zaman burada X olarak gösterilen yer ne olacak? Aktif bağışıklık olacak. Y ile gösterilen yer ise arkadaşlar doğal bağışıklık olacak. Neden? Çünkü hastalık geçirme doğal bir olay olduğu için arkadaşlar. Devam ediyorum. Z de o zaman pasif bağışıklık olur. Cevabımız da E seçeneği olacaktır. Böylece 3. testin sonuna geldik arkadaşlar. 4. testte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biyosentezle kalın arkadaşlar. Dertleriniz değil netleriniz artsın.